Arkadaşlar bugün yanımda Asil var. Yine
Bugün de mi hala hala aynı gündeyiz ya.
süper gol oynayacağız bugün. Süper gol. Çok güzel bir gol atmaya çalışıyoruz bu oyunda.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Ya. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bölüme başlıyorum. Başladım. Başlıyorum. Şöyle döndürüyoruz.
Bir şey. Sahilde yapıyorlar. Sahilde futbol.
Şimdi şöyle. Şuradan şuna bas.
Gol atmaya mı çalışıyorsun?
Çok güzel gol.
Hakeme niye pas atıyorsun?
Hakem değil.
Ne, hepsi farklı, o farklı. O çok...
Onlar on bir ma maçta sadece bir oyun oluyor.
Hayır bak. Bu, bunlar bu renkte, diğer o şey başka.
Onlar rakip.
Hayır ya, şu çocuk var. Şu kıyafette.
O benim karakterim. Mbappe formalı ve gol! Golü gördünüz mü arkadaşlar?
Çok mu?
Muhteşem bir goldü, doksana lamba.
Adam da diyecek ya bu yalan söylüyor, çıkacağım der ya.
Ama doksana goldü. Şimdi sırasıyla bakalım Asil nasıl bir gol atacak. Ya ben
Arkadaşlar benim futbol alakam yok. Biraz
ya benim çok çalıştığım, çok yapmak istediğim bir gol var. Rövaşata golü.
Başladı mı?
Oradan besme. Ama anahtarı almayı unutma. Alamadım. Aldım. Şimdi Mbappe formalı ya doğru.
Arkadaşlar bunu saymaz.
Başarısız, başarısız. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Şöyle basıyoruz.
Benim futbol alakam yok, anlayın şunu.
Şuradan şöyle Allah. Yıldız alam. Anahtarı alamadım.
Ne yapalım artık? Kurtarırız.
Şöyle yapalım. Yıldızı alalım. Sonra şutumuzu çekelim. Gol! Köşeye.
Hmm.
Köşeye attı. Köşeye, köşeye, köşeye. iki sıfır. Asil'le iki tane gol atarsa Asil Asil'le beraber olacağız.
Ne yapayım Emir?
Aa, sandık odası diyor.
Umurumda değil.
Aa, Asil sandıkları açsana. En iyi ödül buymuş.
Çok mu büyük bir şey bu ya? Ne ki bu? Top mu?
Bilmiyorum.
O ne kız?
Antrenman bonus.
Ne yapıyorsun?
Çizgi çizeceğim.
Ah.
Bir de boş kale ya. Ya bir tane.
Bile bile almadım. Bile bile almadım.
Bir de bende.
Hey George versene borç.
Yasin ne alaka?
Olmaz vardır, bende de yok. Huyda şaka. Ah
Aa, karakter yüzde yirmisi açıldı.
Ayağı açıldı, ne yüzde yirmisi.
Messi. Herhalde bu Messi.
Messi'nin saçı uzun ya.
Bak. Mavi.
Okey de Messi'nin saçı uzun ya.
Beyaz. Of çok zor ya. Bunu nasıl açayım ben? Ya!
Yok yok ben de. Payı almak zorunda değilim.
Zorundasın.
Değilim.
Zorundasın. Ben de. O zaman ben...
Seni boğayım çocuk.
Hatta ben de parayı almayacağım.
Oo, hile var.
Bana ne? Otamadı. <laughs>
Tamam ben de pay almayacağım.
Zaten bir tanecik paradan bir şey olmaz herhalde.
O sırada oyun bitti. Artık bu oyunu oynayamazsın diyor.
Ya.
Seni boğayım. Seni boğayım. İki topu, iki parayı da almayacağım. İki parayı da almayacağım. Herkes ağlasın.
Tamam, iki para da çok az. Sü.
Bu kadar basit. İki iki.
Para almadan kolay ama.
Bana ne?
Hiçbir para almadan.
Atıyorsun, atıyorsun.
Yok. Bir tane. İki bir.
Maç bitti ya. Ben bir tane. Emir diğerinde kazandım ya antrenmanın.
Aa, evet. İki iki. Neden? Üç iki olacak. Ama anahtarı almak zorundayız.
Hoppa.
Adam ne dedi sana?
Ne? Niye çarptın? Ben o tarafa atmadım.
Oraya, oraya attı. Aa, Asil hala sende bak.
Ben ne bileyim.
Ya ama böyle bir şey. Ya ama böyle bir şey.
Tüh. Üç iki.
Ya oyun da oyun bitmişti, çarpmıştı.
Adama pas geldi, ne yapayım?
Evet arkadaşlar, Asil üç ikiden gelip ben ben ay iki iki sıfırdan gelip ben üç iki geçti. Ah, parayı alıyordum tam. Burada anahtar yoktur inşallah.
Üç üç. Arkadaşlar.
üç üç müthiş bir golle. Bazı müthiş demeyen, müthiş diyenler yorumlara yazsın. Müthiş demeyenler onlar da yorumlara yazsın.
Öyle değil ki tamam.
Dürür.
Vah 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 vah. Dört üç. Ay.
Bu oyunu merak ettim. Aman zaman uzuyor.
dört üç.
Yeneceğim, Asil'i yenmem lazım. İkimiz de son birer kez oynayıp bırakacağız.
Tamam, ben son kez oynayacağım.
Az video çok uz video çok uzun olmasın. Ta buradan deneyeyim mi? Hayır. Denemeyeceğim.
Çünkü kaybedeceğim. Denersen kaybedeceğim. İyi olsun.
Den Hayır denemeyeceğim çünkü. Anahtarı almak zorundayım.
Oha. Ne yapıyorsun?
Pas veriyorum.
Böyle pas mı olur?
Bence olur. Bak çok güzel de pas.
Emir videoyu bir de çekemiyormuşuz. dört dört son maç. Yenemezsem berabere, yenersen ben kazanıyorum.
Atama, atama, atama.
Emir rahatsız oluyorum. Gerçekten videoyu kapatayım ha. Bir daha sen de konuşma. Biraz sen devam et.
Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttuk mu yoksa söyledik mi hatırlamıyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki bu se bu ile seriler daha çok gelsin. Oy voley. Bakalım voley gol atabilecek mi burada?
Sü.
Oha, imkansız dedi.
Ne?
İmkansız yazdı.
İmkansız. Ben imkansız bir gol attım. Arkadaşlar dört beş dört ben yendim.
Ama ben de eksizim. Ama ben de video çekmiyorken imkansız yapıyordum.
Bir de ben nasıl şey kaybederken iki sıfır kaybeder ben beş dört yeniyorum ya. Bir de aynen.
Harbi çok saçma. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bye.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye. Tekrar söylüyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Bye.